Arkadaşlar, bugün sizlere mevcut olan web sitenizi GitHub üzerinde nasıl ücretsiz bir şekilde yayınlayabileceğinizi göstereceğim. Normal şartlarda web sitenizi internette yayınlamaya kalktığınızda hosting, sertifika gibi çeşitli ücretlendirmeler çıkıyor. Eğer bu ücretlendirmelere tabi olmak istemiyorsanız bu yöntemi kullanarak GitHub üzerinde ücretsiz bir şekilde web sitenizi yayınlayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelik olarak github nokta com adresine gidip profil oluşturmanız gerekiyor. Daha sonrasında profil sekmesine geliyorum. Sonra depo kısmına tıklıyorum. Depo kısmından new diyerek yeni bir depo oluşturacağım. Buraya da depomun ismini veriyorum. Unutmayın arkadaşlar, buradaki deponun ismi aslında bir alan adınız olacak. Daha sonrasında burası public olarak kalsın. Çünkü halka açık bir depo oluşturuyoruz. Daha sonrasında create diyorum. Şurayı küçülteyim arkadaşlar, daha güzel görün. Şu an bu kısım arkadaşlar benim kodlarını yazmış olduğum, oluşturmuş olduğum bir web sitem. Buradaki kodları sürükle bırak mantığıyla resimlerle birlikte buraya yapıştırıyorum. Ve alttaki yerin dolmasını bekliyorum. Dolduktan sonra arkadaşlar depomu benim için oluşturuyor. Depo oluşturduktan sonra ayarlara geliyorum. Ayarlardan da page'e geliyorum. Buradan bu ifadeyi main deyip save diyorum. Daha sonrasında tekrar depoma geliyorum. Ve burada turuncu bir nokta var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu turuncu noktanın yeşil olmasını bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısım yeşil oldu. Daha sonrasında ayarlara geliyorum. Ayarlardan page'e geliyorum. Bu kısımda arkadaşlar bize GitHub bir link veriyor. Aslında bu link bizim sitemizin alan adı gibi düşünebilirsiniz. Buraya tıklıyorum. Daha sonra oluşturmuş olduğum web sitem açılıyor. Menülerde gezineyim arkadaşlar, bir hata var mı diye. Hata da şu an gelmedi arkadaşlar. Demek ki başarılı bir şekilde yayınlamış olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolar için de lütfen takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.